ATV'de yayınlanan Esra Erol'da programında geçtiğimiz günlerde virüs şoku yaşayan Esra Erol'un programına katılan bir konuğun küfür etmesi canlı yayında şok etkisi yaşattı. Doğuma günler kala karısının eski sevgilisi ile kaçtığını iddia eden bir kişiyi yayına çıkaran Esra Erol söz konusu şahsı bir süre dinledikten sonra yarın devam edeceklerini söyledi.
Yaşattı.
Bu sırada bir hışımla yerinden kalkan ve kulise doğru giden şahıs kadrajdan çıktığından sonra "S gidin" diyerek küfür etti. Reji o anları da sesi yayından almayı unutunca küfür izleyicileri tarafından duyuldu.